Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir bölümdeyiz. Bugün sizlerle birlikte farklı bir oyun oynuyoruz. Gördüğünüz gibi bu oyunu ben çok sevdim. Gördüğünüz gibi hemen oynayayım oyunumu.
Bu süre geçti.
Basit bir oyun. Ama gittikçe zorlanıyor.
2-2.
İnternetimizi kapatalım Wi-Fi'mize. Bu arada like atmayı unutmayın. Videoyu izleyip çoğu kişi like atmıyor. Ne diyecektim? Çok konuşamayacağım çünkü video çekiyoruz burada.
101 Okey VIP.
Ne diyordum?
Hadi oynayacağım. Çekiyor mu bunu da?
Like atmayı unutmayın. Yapma. Evet arkadaşlar. Burada büyük bir like videoları izleyip çok kişi like atmıyor. Like atmayı da unutmayın. Haydi bakalım videomuza geçelim.
1-1 eşitliyor.
Ben bu oyunu sevmedim. Şey oynayayım.
Sevgili seyirciler.
Kedi oyunu. Evet.
Takımlar mücadelesinde Cansu Asena'ya karşı.
Neredesin?
Hazır.
Hemen girdim. Ne oluyor lan?
Kim rakibine göre kelimeyi daha önce başarabilecek, harfleri doğru yere koyabilecek.
Babası.
Ver harfleri.
Ecem. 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 Ecem.
Burada alfabeyi doğru ezberlemiş olmaları çocukluk senelerinde çok önemli tabii ki.
Yavrum benim.
İlkokul bilgilerimize geri döndüğümüz bir oyun. Eğer verilen sürenin içinde tamamlayamazlarsa avantajı kazanamayacaklar. Asena mı Cansu mu? Son 10 artık. 5, 4, 3, 2, 1, bitti. Kelime nostaljiydi. Kazanan yok. Buyurun.
Arkadaşlar şimdi Brawl Stars'a geçeceğiz. Brawl Stars oynayacağız.
Mücadele başladı.
Saçlarını fırçaklarını yolur aşkım.
Takım halinde kazandıkları, takım halinde oynadıkları dokunulmazlık oyununu takım halinde kazanacaklar bugün.
Bu iyi olmuyor.
Sahada birebir değil, resmen 4'e 4 yarışıyorlar. Cansu geçmeyi başardı. Asena rakibin hemen arkasından geldi.
Ay, çiki çiki çiki. Hadi şimdi sıra sende. Hadi ben çalacağım, sen oynayacaksın, tamam mı?
Oynadıkça da oyun içinde alışıyorlar.
Hadi.
Taktik geliştiriyorlar tabii ki.
Tık tık tık. Yavaş.
Cansu.
Yavaş. Ama sen.
Cansu bazen arkadaşlarını çiğniyor, pardon diyor, diyebiliyorum.
Tamam. Aşağı.
Hadi şimdi bende sıra.
Bu süre bizi diyor.
Can. Açacağım. Böyle bak.
Arkadaşlar çok konuşamıyorum bildiğiniz gibi video çekiyoruz. Zor iş bunlar.
Üçüncü oyunda başa baş bir mücadele izliyoruz.
Aşağı can kızı. Önümüzü boşaltalım hadi. Hadi. Tamam şimdi.
Gönüllüler Asena'ya düşüyor.
Bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.